Kurabiyecem'den merhaba, ben Berkan Eminoğlu. Geçen bölüm yenilmiştik ama bu sefer yeneceğiz. Crash beşe devam ediyoruz. Kutup ayılarıyla beni ittiler, kaybettim ama yani biraz da başkaları kazansın değil mi? Hep ben mi kazanacağım? Çok profesyonelim zaten. Biraz da başkaları sevinsin. Ama pes etmek yok. Başka bir oyunda kazanacağım. Şimdiki oyunumuz, bence bunu boş verelim. Bu güzel değil. Böyle tık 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 zıplıyorsun falan. Evet, şimdiki oyunumuz bu. Ne bu? Bu maç gibi bir şey işte. Gol atıyorum birbirlerine. Böyle öyle bir şeyler.
Three, two, one, go!
Böyle de taunt çekebiliyoruz. Bak şimdi nasıl gol. İzleyin. Bam. Aa! Aa! Gol ettim sonuçta yani. Hep de bana geliyor toplar. Bam. Ay! Bir tanesi de bana girdi. Neyse sorun yok. Hayır. Of. Çok çekişmeli. Atmayın bana. Oha! Oha! İki tane fırlattı. Oğlum bunlar hep özenti ya. Ben iki tane fırlattım diye bunlar da iki tane fırlatıyor. Bak bir tane... Lan! Abi boşu boşuna habire gol yiyorum. Fare kazanacak bak. Farenin daha on bir canı var. Hayır. A. A. Hayır. Fare gerizekalı fazla tuttu, atamadı. Çok tutunca atılmıyor. Lan. Hepsi bana atıyor. Hepsi. Allah Allah. Bu kadar da üstüme oynanılmaz ki. Tamam şampiyonum da. Al işte iki tane birden sokacak. Bir tane soktu. Bir canım var. Evet, bir canlı şimdi yeneceğim hepsini. İyi izleyin. Hayır, üç tane. Hepsi de bana girecek. Zaten biri girmesi öbürü girecek. O da girmesi öbürü girecek. Abi yok böyle bir şey. Hepsi üzerime oynuyor ya. Tipe bak, şuna bak. Ama bu sefer kazanacağım. Bu sefer üç tane kupayı ben alacağım. Yeter ama. Bak hepsi de artistik yapıyor. Ben de güleyim. <laughs> To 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 to. Anam. Vahahaha. Nasıl vurdum ama, nasıl taktik? O neydi şimdi? Adam bildiğin yol verdi hani topa. Bam. Ana.
Hayır. Ya hayır dedim dedikçe inadına bana atıyorlar. Oo, üç tane. Gördün mü hareketi ha? Evet, şu an daha kötü oldu. Şimdi karşımdaki kişi öldüğü için oraya top fırlatıldığında bana yansıyacak. Yani ben karşıya attığımda geri bana dönecek. Şimdi anca böyle çapraz hareketlerle birbirlerine kapıştırarak ya da şöyle köşelere vurdurtarak anca onlara atabilirim. Yeter ama ben kazanacağım. Zaten geçenle ben kaybettim. Lan! Hadi. Oha ya. Aha, ezeli rakibimle ben kaldık. Allah, bir şeyler oluyor ama. İşte bu. Ben kazandım. Bir tane kupa bir tane kupadır. Galibiyete giden bir yolda bir basamak çıktım.
Three, two, one, go!
Hayır, bana attılar. Ne gülüyorsun lan? Psikopat. Oğlum bak, bana gol attınız diye gülmeyin, kafanızı kırarım ha. Siz kimsiniz lan? Teker teker gelin. Bak ya. Oo, gördün mü nasıl gol attım ama. Bana atacak bak. Nereden biliyorum ama atamadı. Bunlar hep taktik. Of. İşte bu oyunun eğlencesini hiçbir yeni çıkan oyunda bulamazsınız. Hadi be, bir tanesinin boşu boşuna gol yedim. Hayır. Oh. Lan. Of. Hadi be ya. Hesaplayamadım onu, fazla sağ. Al işte, yine aynısı oldu. Sol yapıyorum, sola az gidiyor sonra.
Of. Hadi bakalım. Karşımdasın dostum. Yani işin zor, ben sana söyleyeyim. Fazla ümitlenme. Bam. Hayır. Şimdi üçü birden bana, hepsi bana girecek şimdi. Sonra o kazanacak. Easy. Yani bu kadar easy bir şey görmedim. Acaba yanlışlıkla easy mi açtı? He, şakaydı, ben hard oynuyorum. Bana, size göre hard ama bana göre easy. Yürüyüşlere bak. Gördün mü nasıl çaktım? Hadi bir, bir kere daha kazanırsam ben kazanmış olacağım. Bir sürü kupam olacak. Hayır, bana atma. Hadi be. Nasıl girdi o? Atmayın bana. Niye bana atıyorsun lan? Hop. Oha. Oo, agresif oynuyorlar. Beni bu işe dahil etmeseniz olmaz mı? Ben e, uslu bir çocuğum ve burada oturuyorum sadece. Evet, uslu çocuk dedik. Uslu çocuğun da yani özel hareketleri var, ben size söyleyeyim. Beni kızdırmayacaktınız. Önceki bölümde beni yendiniz, şimdi sıra bende. Ha? Siz bana hiç acıdınız mı? Acaba bu çocuk ne, hangi kupayı alır, hangi kupayı ne yer evde diye. Aa! Kaplan işim bitti oğlum. Bir canın kaldı. Geliyor. Aa, kendime attım. Neyse sorun yok. Ben kazandım. Demiştim intikamımı alacağım diye. Ayağım o şeye çarptı. O şeyin oraya çarptı. Işın şeyine çarptı. Sıradaki oyunumuz neymiş? Tank. Tamam, tank olsun. Nasıl bir şey? Yok yok. Herkes tek. Burada böyle. Herkes kendi başının çaresine bakacak.
Yok abi ben fareyle arkadaş olayım. Yok kaplanla ben küçüğüm şudur budur yok. Herkes kendi çabasıyla nereye geldiyse.
Three, two, one, go!
Kafalara bak. Ay bana atıyor. Nasıl arkadan vurdum ama. Arkadan bıçaklama buna denir. Desen, demek gerek desen de demek yemek yesen. Oha ortaya aldılar. Komutanım. Komutanım sıkıyorlar. Ananı. Haksızlık ama ya. Oo, o ona dayıyor, öbürü ona geçiriyor, olan yine bize oluyor.
Three, two, one, go!
Al. Al. Gel. Bu ne ya, herkes bana düşman. Hayır gelme topu. Rahat bırakın lan beni. Oo, ilk adamların işi beni öldürmek zaten. Bana uyuz olmuşlar. Biri yukarıdan bozuk atıyor, öbürü alttan mayın atıyor, öbürü headshot atıyor.
Three, two, one.
Bu tanklar niye bu kadar küçük? Bunun daha büyük modeli yok mu? Büyük yaşlar için. Anam kendimi vurdum ya. Neyse kendimi vurunca daha az can gidiyor. Hadi mayın patla. Oo, mayın patlayana kadar zaten. Bu ne ya? Yine beni sıkıştırmaya başladılar. Rahat bırakın lan beni. Ay ben senin, al mayın her yere. Ay çıksana üstüm ya. Oo yolumu kesiyorlar. Bırak oynamıyorum ya.
Three, one, go!
Yeter ama ha. Kafanızı kıracağım şimdi. Oradan nasıl vuruyor adam? Ya Allah'ım. Gidiyorum bütün şeylere kafa atıyorum. Al işte. Oo! Ya bu ne saçma iş, ben anlamadım ya. Bırak oynamıyorum bir daha, kupon senin olsun. Bu kadar da olmaz ki, herkes üzerime oynuyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa web sitemin anket sayfasından önerebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için Mavi Kurabiye Canavarı kanalına abone olun. Videoları yayınlamadan önce Facebook sayfasından duyuruyorum. Facebook sayfasında beğenmeyi unutmayın. Steam grubumuza da katılabilirsiniz. Beraber oyun oynarız. Bir sonraki videoda görüşürüz canavarlar.